Milyonlarca öğrenci yorucu bir dönemin sonunda karnelerine kavuştu. Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde tedavi gören ve aynı zamanda öğrenimlerine devam eden çocuklar da karne sevincini yaşadı. Doktorları, öğretmenleri ise o sevince ortak oldu. C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'la kameraman Bilal Söyleyenoğlu'nun haberinde izleyeceğiz.
Önce üzerinden geçeceğiz.
Hayalim savcı, futbolcu olmak.
Süray, Mustafa Mert ve onlarcası. Mücadele ettikleri sağlık sorunları değişse de her birinin pırıl pırıl hayalleri var. Ve bugün o hayallere bir adım daha yaklaştılar.
Şey, şekeri var onun. İşte zaten şeker gibi bir çocuk. Ee, ama Evet, hep bundan şeker gibi çocuk.
bundan.
Şekeri biraz fazla kaçmış.
Hocalarla birlikte çok eğlendim. Ee, yani bu dönem çok iyi geçti bana.
Burası Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi. Burası hem bir hastane hem de bir okul.
Çocuklarımızın eğitimleri de eksik kalmasın diye bir hastane sınıfı uygulamalarımız var. Milli Eğitim Bakanlığı ile entegre. Şu an biz hastanemize kayıtlı yedi yüz yirmi öğrencimiz var bu dönem için, bu yıl için. Ve biz anaokulundan lise son sınıfa kadar öğrencilerin bütün derslerini yirmi bir öğretmenimizle her gün sürekli devam ettiriyoruz.
Süray henüz yedi yaşında. O da hem Çam Sakura Şehir Hastanesi'nde tedavisini görüp hem de öğrenimine devam eden onlarca çocuktan yalnızca bir tanesi. Bugünse çifte mutluluk yaşıyor. Çünkü hem tedavisi tamamlandı, taburcu olacak hem de karnesine kavuşacak.
Allah başarılı bir gelecek nasip etsin.
Şimdi Süray bize geldiğinde bir koma tablosuna gelen diyabet hastamızdı.
Süray'ın biz insülinlerle, uzun etkili ve kısa süreli insülinlerle kan şekerini dengeye koyduk. Şu an kan şekeri istediğimiz seviyelerde gidiyor.
Biz buraya geldiğimizde beş yüz elli gibi bir koma haliyle geldik. Ee, o süreçten sonra sağ olsun buradaki doktorlarımız yatış yapıldıktan sonra on beş gün kadar bizi e, çok güzel ağırladılar.
altı Şubat depremlerinden sonra İstanbul'a tedavi için nakledilen Umut da karnesine kavuştu.
Belgemi aldım. Hiç aklımda yoktu benim e, nasıl diyeyim, okul, sınavı yap, gideyim, şu yapayım. Hep sağlığımdan devam ediyorduk. Ondan sonra e, şeye, odama hocalarımız geldi. Ondan ders işledik. Ondan sonra öğrendim işte. Şimdi belgemi aldım.
Melikeciğim, karneni verebilir miyim? Tebrik ediyorum takdirinle birlikte. Ee, bir de tabii biz ne yapıyoruz? Kendi okulumuz olarak Melike takdir aldı, tebrik ediyoruz.
Temel okulda ne görüyorlarsa burada da aynısını görüyorlar. Matematik, e, Türkçe, fen, resim, müzik, bütün öğretmenlerimiz burada da var. E, okuldaki müfredata uygun bir şekilde, onların da ihtiyaçlarına uygun bir şekilde burada derslerimize devam ediyoruz.
Ülkenin geleceğe, çocuklara yatırım bu olsa gerek diye düşünüyorum. O anlamda da biz mutluyuz. Böyle şeker gibi çocuklara şeker gibi gelecek hazırlamaya çalışıyoruz.
Açık.